Miran çok çikolata yedim.
Vallahi ben de.
Hadi ben hamileyim. Böyle canım çekiyor her şeyi. Sana ne oluyor peki? Sen böyle benimle birlikte her şeyi yemeye kalkarsan yakında kilo alacaksın.
Allah Allah. Baba olacağım ben ya. Kilo almışım çok mu? Baba. Baba. Ya Reyhan düşüncesi bile çok garip. Yani yaşamak için bize muhtaç olan birine rehberlik edeceğiz. Başarabilecek miyim? Bilmiyorum. Ona dair o kadar çok hayalim var ki. Çocuk Miran'ın yaşayamadığı ne varsa Umut yaşayacak. Geçmişimde tamamlayamadığım, eksik kalan ne varsa oğlumla tamamlayacağım. Ben ona yol gösterirken oğlum da bana yol gösterecek. En yakın dostum olacak benim.
Vallahi ben baba Miran'ı görmek için sabredemiyorum Miran.
Reyhan, ne oldu?
Çilek yedim ya şimdi çok herhalde. Bir elimi yüzümü yıkayayım, şey yapacağım.
Dur tamam geliyorum ben de.